Vardır.
Kimi deli diyor, kimisine ahmak.
Ah derdimi deftere yazdıran vardır.
Durum vardır. Kimi deli diyor, kimisi ahmak.
Balkona çıktım da dikeldim kaldım, ağladı gözlerim, adam kör oldum sandım. Kardeş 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 ben bu yarayı gençlikten aldım aldım.
Derdi. Vay sana kurban olurum ben.
Kader böyleymiş kime ne deyim deyim.
Kime ne diyek yavrum? Hadi. Vay sakalını yerim.
Devranın ahiyle geçer mi günler, içinden depreşen derdini dinler.
O da benim yavrum.
Yaralarım tezelenir yeniler, kız ölmeden kabrimi kazdıran vardır, vardır.
De güzel ne olacak?